İstanbul'da, Boğaziçi'nde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur, sevişirmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalim. İstanbul'da, Boğaziçi'ndeyim. Bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğlu, tarifsiz kederler içindeyim.